Adam diyor ki bakın röportajda ben şamanım diyor. Adama derler ki sen şamansan Müslümanın ibadetiyle ne alakan var? Demek oluyor ki laiklik bunların anlayışında dev, din devlete karışamaz, devlet dine karışır.
Şunu paylaşabilir miyiz izleyicilerimizle? Cemal Kutay'ın bir sözü bu. Ee, bir röportajından kısa bir alıntı. Türk'ün dini İslam'dır diye bir kayıt yok. Biz Arap'ın yolunu takip edecek değiliz. Ben İslam'a ve Yüce Peygamberine karşı değilim. Ancak Araplara karşıyım. Ben şamanım. Atatürk de şamandı. Ee, Cemal Kutay'ın bu...
Dahası var. Bu kitapta daha felaket var. Bu Arap ihaneti meselesinde bin bir yalan var.
Ay şu, şunu soracağım. Cemal, Ku... Cemal Kutay'ın bu iddiasını dikkate alarak Atatürk'ün şaman olduğunu düşünemiyor.
Şöyle iki tane kitabı var. Bu, bu iki cilttir. Bir tanesi bu.
Buna ne diyorsunuz? Atat, At,
Burada Arap ihaneti meselesi olduğu için.
Atatürk'ün şaman olduğuna inanıyor musunuz Cemal Kutay'ın sözünden hareketle? Şaman olabilir.
Belki şaman bile değil.
Yani?
Çünkü Doğu Perinçek'in Doğu Perinçek'in bunun üzerine konuşmak istemeyiz. Bu, bu bahri bipayan, uçsuz bir okyanus. Doğu Perinçek'in neşrettiği el yazıları var. Ne Allah'a inanıyor, ne peygambere inanıyor, ne dine inanıyor. Doğu Perinçek de bunu maal iftihar. O da benim gibi ateisti diyerek yayınladı.